Kusursuz pasta dilimi kesmenin 4 adımı. Mükemmel pasta dilimleri kesmek sandığınızdan daha kolay. Hadi adım adım ilerleyelim. Bıçağı ısıt, kurula ve başla. Uzun ve düz bir bıçağı önce kaynar suya daldırın. Metal iyice ısınınca bıçağı kurulayıp kesime başlayın. Isınan bıçak pastanın katlarını kolayca ayıracak. Her dilimden sonra temizlik. Dilimi çıkardığınızda bıçağınızı ıslak, yumuşak bir bezle silin. Bıçağın üzerinde kalan krema ve hamur sonraki kesimlerde pastanın şeklini bozar. Temiz bıçak pürüzsüz bir dilim demektir. Buzdolabında beklet. Pastayı 15-20 dakika buzdolabının dondurucu bölümünde beklettikten sonra kesin. Bu özellikle muz ve cheesecake gibi yumuşak dokulu pastalarda düzgün kesimler yapmanızı sağlar. Düz kes, ileri geri yapma. Bıçağı tek ve kontrollü bir baskıyla aşağıdan yukarıya çekin. Böylece pasta katları parçalanmadan üzerindeki süsler yerlerinde kalır. Daha fazla tarif ve püf noktası için Pakmaya Mutfakta hesabını takip etmeyi unutmayın.